Merhaba arkadaşlar, bu cumartesi günkü videoya hoş geldiniz. Şimdi bu cumartesi günkü videoda bir sukulent nasıl bonsai şekline çevrilir bunu konuşup bunu anlatacağım. Şimdi burada ilk önce elimde neler var onu anlatayım. Şurada bir bağlama teli var. İnşaatlarda kullanılan bir bağlama teli var. Bonsai yapımında da kullanılıyor buna benzer bir bağlama teli. Ben bunu bulabildim. Şimdi bunu köşeye alıyorum. Bir yine kesme bıçağım var. Bir tane de pensem var. Onu da size bağlama telini kesebilmek. Şimdi şurada da daha önce benim bonsai şekline çevirdiğim ama yazın gelmesiyle aşırı gelişmiş bir sukulentim var. Hatta bakın şöyle o kadar gelişmiş ki bütün yaprakları aşağı doğru düşmüş. Hatta şöyle göstereyim. Bu daha önce ağaçlaşmış bir sukulentim. Yani dibi direkt bakın şöyle görebileceğiniz üzere ağaçlaşmış. Yani tam bir bonsai formuna geçebilecek ya da o şekle alınabilecek bir sukulentim. Şöyle şurada daha önce kullandığım bir çöp şiş var. Ama şunu göstermeyi unuttum. Bir de şöyle bir chopstick kullanacağım desteği vermek için. Evet, bunlarla şimdi daha önce desteklemek için chopstick'i kullanmıştım. Sadece destek için tabii, bonsai için değil. Daha önce bunun fotoğrafı var aslında. Çok güzel bir bonsai şekli almıştı. Instagram hesabımda var. Merak edenler girip orada bakabilir son halini. Yani şöyle diyeyim. Önceki hali şuralar tamamen boştu. Şuralar boştu. Şuralar boştu. Tamamen ağacımsı bir yapısı vardı. Zaten dibi görebilirsiniz. Belki şöyle ağaç formunda. Şöyle göstereyim. Odaklayabilir mi emin değilim. Ama şimdi beraber çalışacağız bunun üzerinde. Bu video biraz uzun sürebilir. Belki kesebilirim ya da belki uzun olursa atlayarak izleyebilir bazı arkadaşlar. Çünkü çok uzun video çekmek istemiyorum sizin de zamanınızı almamak için. Şimdi ilk başta şöyle bakıyoruz nereleri alabiliriz diye. Şimdi burada ilk önce ağaç gövdesinde çıkmış olan yaprakları almanız lazım. Böyle yaprakları da şöyle dibinden kırmadan alabilirseniz bu yaprakları da yapraktan çoğaltmada kullanabilirsiniz. Şöyle şimdi alacağım yaprakları şuraya alayım. Göreceksiniz bayağı bir şey çıkacak, yaprak ve yavru. Bunları çoğaltacağım kendi şeyinde. Bakın şöyle bir tane daha aldım. Şunu direkt biraz bekletip ekebilirsiniz iyice kabuk bağladığında. Şuradaki taneleri alacağım. Bakın yavaş yavaş ağaç formunu ortaya çıkarmaya başladım. Bunu yaparken korktuğum şey kırılması. Gerçekten çok, yani bu baharda verdiğim gübrenin etkisiyle çok ciddi bir gelişme gösterdi bu. Yani şöyle diyeyim, şu ağaç olan yerlerden bile şey vermeye başladı. Tomurcuklar vermeye başladı. Şu an onları alıyorum. Şöyle aldıkça zaten ağaç yapısını göreceksiniz. Bakın şöyle yaprağını da göstereyim. Bu yaprakları atmayın. Bunun nasıl çoğaltılacağı, yapraktan nasıl üretim yapılacağı ile ilgili videom var. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Bakın yavaş yavaş ağaç formu ortaya çıkmaya başladı bu taraftan. Bir de şimdi şuradan bakayım. Evet, şunu da alabiliriz.
Evet arkadaşlar, çoğu kişinin de bildiği üzere bonsai, yani ağaçları ya da çeşitli bitkileri diyeyim, daha çok ağaçlarda yapılıyor. Daha yaşlı ama daha küçük formda tutma sanatına deniliyor. Genelde Japonya'da ortaya çıkmış ve en önemli yetiştiricileri Japonya'da. Şimdi bakın şunu da aldıktan sonra bonsai'den kastımı anlayacaksınız. Evet. Bakın önceki hali tamamen böyleydi. Sadece üstünde birkaç yaprak vardı. Bakın şöyle. Şimdi bunu birazdan chopstick ve bağlama teliyle sabitleyip güzel bir şekil vermeyi düşünüyorum bu dallara. İnşallah kırılmaz çünkü gerçekten çok ağır. Yani çok iyi büyüdüler. Aslında büyümesi insanı mutlu ediyor ama bu türde ben daha çok büyümemesini tercih ediyorum. Çünkü çok güzel bir görüntüsü var ve üretim. Bakın şimdi eğer yaprağı şöyle kırarak alırsanız, ben aceleden bir tane aldım ve yaprağı kırdığım için bakın görünüyor. Şu an bu yaprak yapraktan üretim için uygun değil. Yani yavru vermezse bu direkt çöp oluyor. Yani ben çöp olmaması için genelde bitkilerin altına koyuyorum, en azından gübre olsun diye. Ama eğer kırarak alırsanız yaprağı, yani güzelce alamazsanız yaprak, bakın bunda da biraz öyle oldu. Şöyle göstereyim. Ağaca biraz daha meyilli ya da tam yapışık olunca almakta bazen sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunlar çöp. Yani bunlarla üretim yapamazsınız. Şöyle köşeye koydum onları. Şimdi buradan daha çok yaprak alıyorum. Bakın şöyle aslında direkt buradan şunu da alabilirim. Bunu fark ettim. Çünkü bonsai formuna. Evet bakın şöyle şunu aldım. Baya büyük bir yapı. Şunu da şöyle köşeye koyuyorum. Şimdi bakın bonsai şeklimiz oluşmaya başladı. Ne demek istediğimi daha iyi anlamışsınızdır şimdi. Ucunda sadece bir iki tane şey bıraktım. Şurada bir tane bıraktım. Bu taraftan büyümesi için aşağı doğru büyüyünce bitkiyi maalesef eğiyor. Yukarı doğru büyümesini sağlamamız lazım. Bakın şurada bir tane daha var. Bunu nasıl toparlayacağım? Gerçekten hiçbir fikrim yok ama deneyeceğim. Hatta bu biraz kırılmışa da benziyor ama herhalde bitki hala daha yaşadığı için çok bir sıkıntı olmayacak. Bakın şurada, şu da çok büyük. Yani bonsai formunu elde etmek istiyorsan bunların tepesinden biraz almam lazım. Çünkü çok bonsai'de yeşillik veya çok fazla büyüklük istenilmiyor. Bakın şöyle tutan tutan bayağı bir şey çıktı. Bunları ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum çünkü elimde bayağı üretim var. Ama olsun, onları da ekerim. Evet bakın şu formda yavaş yavaş oturmaya başladı sadece bu daldan. Bu da ikinci dalımız. Son dördüncü dala geldik ama bunu gerçekten nasıl yapıp nasıl edeceğim konusunda çok şüphelerim var. Tamamen alabilirim bu dalı ama tamamen alırsam Yani şeyini tam sağlayamamış olabilirim ama şöyle yapabilirim sanırım. Şuradan aldım. Şuradan daha büyümeye devam edecek. Evet. Şimdi bunu Instagram'daki eski formuna hemen hemen çevirmiş oldum. Bakın şöyle göreceksiniz. Şu an şu şekilde tutturmayı başarabilirsek, şöyle biraz daha çekeyim kameraya. Şu şekilde tutturmayı başarsak bonsai şeklinde bir tane sukulentimiz olacak. Çok da güzel olacak. Şimdi bundan sonraki aşamamız tam dibine destek sağlaması için şöyle bir tane chopstick sağlam. Yani chopstick olmasına gerek yok. Çöp şiş dayanmayacaktır büyük ihtimalle böyle şeylere. Herhangi bir çubuk, bakın şöyle çubuk şuradan uzanıyor. Yani şeyin sağlam durmasını sağlayacak herhangi bir çubuk olabilir. Şimdi bağlama telimizi aldım. Vermek istediğim şekli bununla vereceğim. Şöyle uzun bir parça keseceğim. Sonrasında şimdi siz parçayı kesimi göremiyorsunuz. Evet, şöyle uzunca bir parça kestim. Şimdi dibinden kestiğim chopstick'i ilk önce sabitleyip sonra yukarı doğru şekillendirmek istediğim dallara doğru şekil vererek çıkacağım. Bakın şöyle şurada bakın daha önce destek için kullandığım bir chopstick daha var. Onu da çıkardım. Pardon, o normal çöp şiş. Chopstick değil. Bakın şöyle dibinden ilk önce çöp şişle şeyi ilk önce birbirine bağlayacağım. Evet. Şimdi bunu bağladıktan sonra yapacağım şey şu. Sabitleştirmek istediğim türün etrafından bunu çevirerek ona şekil verip dik durmasını sağlayacağım. Mesela ilk sabit durmasını istediğim türüm bu. Çok yumuşak çalışmaya çalışıyorum. Çünkü en ufak bir hatada kırarsam şeklini ve emeğim boşa gidecek. O yüzden kırmamaya, bükmemeye çalışıyorum şeyi, bitkimi. Yani biraz zor gerçekten böyle şekillendirmek. Ama eğer başarabilirsem, evet, şu an güzel gidiyor. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Bakın şöyle. Bitkiden eğmemeye çalışıyorum. Çünkü bitkiden eğersem kırılacaktır. Evet, şu an şurada hafif bir kırıklık hissettim. Ama sorun değil herhalde. Şöyle şöyle yukarıya kadar çıkarabilirsem. Evet, şu an bakın. Evet, şuraya kadar çıktım. Bakın görebilecek misiniz bu türü? Şöyle göstereyim. Bakın ilk önce yere eğiliyordu. Şimdi biraz daha sabit durmasını sağladım. En sonunda ise şuradan keseceğim. Görebiliyor musunuz? Emin değilim. Ha, şöyle göstereyim.
Evet, en sonda ise şuradan kesmeye çalışıyorum son kısmından. Evet, şöyle kestim bunu. Bakın bu tür şöyle biraz daha demirin üstüne bırakayım. Evet, bunu neredeyse sabitledik ve güzel bir görüntü elde ettik. Şimdi diğerlerine geleyim. Bakın şöyle şuradan destek verdiğim için diğerleri de biraz daha iyi duruyor şu an ama diğerlerini de mesela şunu da biraz daha şu tarafa almaya çalışacağım. Onun için aynı yöntemle şöyle şuradan bağlayacağım bunu. Şöyle çok dikkatli çalışmanız lazım. Çünkü gerçekten bağlama teli ya da kullanacağınız tel sert ya da daha yumuşak bir tel bulabilirseniz sukulentiniz için daha iyi olur. Bakın şöyle şunu da evet şöyle istediğim şekli ve desteği verince bırakacağım. Şöyle eğiyorum kırmamak için. Evet, normalde bunu tam yapıştırmam lazım. Yani normal bakıcıları, yapıcıları öyle yapıyor ama ben kırılma ihtimaline karşı bunu yapmayacağım. Evet, gördüğünüz üzere şu an iki dalı çok güzel bir şekilde oturttum. Yani şu dalla ve şu dal. Şunu fazla etrafından götürüp kırmak istemedim dalı. Şu dal biraz daha güç alınca, bakın şöyle dalın üstüne tam oturtunca daha iyi duruyor. Ama büyüdükçe daha güzel bir şekil olacak. Şimdi geldik son dala. Yani şu son dalda sanırım şunu keseceğim. Çünkü bu diğerine göre çok büyük duruyor ama şunu da yapmak istemiyorum aslında. Neredeyse odunlaşmış. Yani odunlaştığı için bunu aslında almasam daha iyi. Aslında şunu yapabilirim şu an. Şöyle yapraklarını alıp şöyle yapraklarını buraya koyabilirsem. Evet, şu sadece üstündeki dal kalırsa çok daha iyi bir görüntü olacaktır. Böyle çalışarak siz de istediğiniz şekli elde edene kadar, ama bunu yapmadan önce biraz bonsai ile ilgili fikrinizin olması lazım. Nasıl göründüğü ile ilgili bakın. Çünkü ona göre şekillendireceksiniz bitkinizi. Bakın ben şöyle diplerini aldım. Mümkün olduğunca dikkatli alıyorum ama bazen kırılanlar oluyor. Onları sonra üretimden ayıracağım. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum sizin açınızdan. Bakın şöyle ayırdım. Şimdi bunu da normalde kesecektim bu dalı ama bu dalda odunlaşmaya başladığı için, yani ileride daha iyi bir bonsai görünümü vereceği için bu bitkiye bu dalı almadım ama şöyle şunu alacağım. Şöyle, çünkü üzerinde yeşillikler var. Evet, şu şekilde şu an şu dallara desteğe gerek yok ama yine de eğer gerekli duyarsanız verebilirsiniz. Aslında ben vereyim. Şu an gerek yok ama eminim 1-2 haftaya iyice oralar da yine dolacak. Dolduğu için de sarkma olacak yine yere ve bir süre sonra dalı kıracak. Ama ben bu odunsu şekli elde etmem 3 senemi aldı arkadaşlar bu sukulentte. Yani bu sukulent 3 senedir bende ve şu an gördüğünüz odunsu şekli alması 3 sene sürdü. O yüzden Yani kırılmasını istemiyorum bunu. Çok güzel bir görüntüsü var. Şöyle şunu ilk önce dipten iyice bağlıyorum. Dediğim gibi çalışırken çok dikkatli çalışmanız lazım arkadaşlar. Yani bu normal bonsai gibi ağaç olmadığı için hemen kırılabilme şeyine sahip. Bakın şöyle şunu aldım. Yani bitkiden değil de elinizle yamultup ona göre şekil vermeniz gerekiyor. Bitkiye tamamen yapıştırıp şey yapmaya çalışırsanız kesinlikle kıracaksınız. Bakın ben şöyle elimle destek veriyorum ve şöyle kaldırınca, evet bakın şöyle göstereyim şurayı. Şöyle dipten verip şöyle bir kaldıraç şeklinde buna destek verdim. Şimdi diğerine de aynı şey yapacağım ama bunu biraz da eğip şey yapmak istiyorum çünkü demir olarak kötü bir görüntüsü var. Bakın şöyle, evet, şöyle dipten de bir daha kaldırıp şöyle, evet bu çok güzel oldu. Bakın şöyle size göstereyim. Şu şekilde destek verdiğim için, bakın şu şekilde destek verdiğim için bu büyük ihtimalle bundan sonraki ağırlıklarda hiçbir sorun yaşamayacak. Şimdi bakın buradakileri neden aldım? Bakın şurada bir tane yeşillik var. Bir dal var, yani bir yavru var. Bu yavru bir süre sonra zaten büyüyüp burayı yine yeşillendirecek ama biz zaten çok yeşillik istemiyoruz bonsai'de. Daha çok ağaç görünümü istiyoruz. Bonsai'nin amacı bu. Şimdi şuradaki son dala da bir destek atacağım demirle. Çünkü bu da bayağı odun sulaşmış bir dal. Bu son destekten sonra ufak bir iki işten şu an gördüğüm bir iki sıkıntı var. Yani tam bonsai istediğim şekilde değil. Tam o şekli elde edene kadar bir iki şey daha yapacağım. Şimdi bir parça demir daha kesiyorum. Şöyle göstereyim. Uzunluğuna göre kesmeye çalışıyorum. Penseyle. Şöyle penseyle bir çentik atıp sağa sol yaparsanız da bağlama telinden destek alabilirsiniz. Bakın şimdi dibinden yine aynı şekilde bağlama telini sabitleyip son halini size göstereceğim. Ben şu an son halinden, gidişinden bayağı memnunum. Siz beğenecek misiniz emin değilim ama bonsai'nin genel yapısı böyle zaten. Yeşilliği yani azaltıp görünümü güzelleştirmek, ağacımsı formu elde etmek. Bakın şöyle çok güzel eğdim bunu. Şöyle görebiliyor musunuz emin değilim. Çünkü görüntü şeyinde olmayabilir. Bakın şöyle kaldırıp şöyle bir daha yamultup dikkat edin. Bunu yaparken bitkiye zarar vermemeniz gerekiyor. Çünkü çok hassas bunlar. Evet bakın şöyle şuralar çok güzel oldu. Şöyle biraz daha kaldırayım. Evet kaldırabilirsiniz. Şimdi yapacağım bir iki değişiklik şu. Bir iki yerde fazla yeşillik gördüm. Bu iyi fazla yeşili istemiyorum. Özellikle bakın şu uçta bakın düştü üstünden yeşillikler var. Şunları biraz daha azaltacağım. Hangisini alsam diye bakıyorum. Ama şunu alacağım. Görebiliyor musunuz emin değilim. Şöyle biraz daha ortaya alayım.
Şöyle altından sokup, evet, şuradan biraz daha yeşilliği azalttım. Yani tek dal olacak şekilde. İkinci yapacağım şey ise şurada. Bakın şurada bir tane, bu büyüdükçe dalı aşağı itecektir. O yüzden onu da alıyorum şöyle kenara. Evet. Şimdi bonsai şeklimiz bitti ama şunlardan bir iki tanesi düşmüş. Bakın şurada küçük bir sıkıntım var. Onu biraz daha sabitlemek için şöyle bir yöntem deneyeceğim. Şimdi biraz daha eğip, evet. Yani çok dikkatli olmanız lazım. Kırarsanız yıllarınızın emeği boşa gider. Evet. Şöyle biraz daha ayırayım. Yani birbirinden dallar ne kadar ayrı olursa o kadar iyi. Bakın ben diğerinde biraz yakınlaştırdığım için küçük bir sıkıntı olmuş. Evet. Şöyle şu tam oturmadı bir türlü. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum. Kameramın şarjı bitti. Bittiği için tekrardan şey yapmak zorunda kaldım. Şimdi burayı ben biraz daha ayırmak istiyorum ama güzelce yaptığım için şu an müdahale etmek istemiyorum. Çünkü kırabilirim. Yani şu biraz daha ayrı olsa çok daha güzel bir şekil alacağına eminim. Şimdi bakın sizin de görebileceğiniz üzere çoğu şeyi yaptık. Bakın şunu aslında biraz daha şu tarafa alabilirsem, yani ufak tefek yapılması gereken şeyler hala var. Ama video çok uzadığı için şunu da yapıp bırakacağım. Yani ufak tefek şeyler ne yapılabilir onları da anlatacağım size. Yapmak isteyenler yapabilir. Yani yeşilliği biraz daha azaltıp biraz daha bonsai formu verebilirsiniz. Evet, şunu biraz daha şey yaptım. Bakın şu şeyi ayıracağım biraz daha birbirinden. Çünkü bu bu tarafa çok yaklaştı. Yani biraz daha bu tarafta olmasını istiyorum. Yani iki tarafa ayrılan bir bonsai ağaç tarzı çok daha güzel olacaktır. Bunu sonra videoyu bitirdikten sonra ben burayı düzenleyeceğim. Biraz daha sağa alacağım. Bu tarafa gitmesi için. Yani şu tarafa gelmesi lazım şu dalın. Evet, bu kadar arkadaşlar. İsterseniz yeşillikleri biraz daha azaltabilirsiniz. Bu size kalmış. Bundan sonra oldukça yeşillikleri alıp biraz daha böyle ağaç formunu koruması için destekler sağlayabilirsiniz. Böyle güzel bir sukulent bonsai'niz olabilir. Bu ilk bonsai yapımdı sukulentten, yani metalle tutturma adına. Daha önce başka şekillerde tutturuyordum ama metal daha iyi oldu, ama kesinlikle çalışırken dikkatli olmanız lazım. Çünkü çok ince dalları bu sukulentimin görebileceğiniz üzere. Dikkatli çalışırsanız güzel bir iş çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi ben bunun üzerinde biraz daha çalışacağım. Video uzun olmaması için burada bitireceğim. Genel fikri anladınız sanırım nasıl yapılacağını. Şurada bayağı bir şöyle üretim çıktı görebileceğiniz üzere, yani bayağı bir çıktı. Bunları da üreteceğim. Farklı saksılara ekeceğim. Böylelikle arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Soracağınız soru varsa aklınıza takılan aşağı soru olarak ya da herhangi bir fikriniz varsa aşağı yazabilirsiniz. Onun dışında Sukushop Instagram hesabımızdan da mesaj atabilirsiniz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.